Merhaba arkadaşlar, bu videomda size GIMP programının 2.10.18 versiyonundaki yeniliklerden söz edeceğim. Yeni versiyonu yüklediğiniz zaman ilk dikkat çeken bölüm şu soldaki düğmeler oluyor. Düğmeleri gruplandırmışlar. Buradaki taşıma aracı en başa gelmiş. Burada daha önce ortalarda bir yerde bulunuyordu. Bu şekilde kullanmak isterseniz herhangi bir düğmenin üstüne gidiyorsunuz ve o düğmenin içine koyulmuş gruplandırmadan hangisini seçmek istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Tıkladığınızda yine bu düğmenin şurada seçenekleri karşınıza geliyor. Bu şekilde kullanmak istemiyorum, ben buna alışamam diyorsanız da bunu değiştirmek için düzenle bölümünden tercihler bölümüne gidiyorsunuz. Araç kutusu bölümünü tıklıyorsunuz. Burada da Use Tool Groups var. O seçimi kaldırdığınızda bu düğmeler tekrar eski haline geliyor. Burada gruplandırmayı görüyorsunuz açık bir şekilde. Bu düğmelerden herhangi birini başka bir gruba taşımak isterseniz sürükle bırak diyerek bu şekilde grupta yerini değiştirebiliyorsunuz. Bunu geri almak isterseniz de şuradaki bu düğmeye tıklayarak araç düzenini ve görünürlüğünü sıfırla düğmesine tıklayarak tekrar gruplandırmayı eski haline getiriyorsunuz. Bu Use Tool Groups bölümünü kaldırıyorum şimdi. Bir diğer yenilik de simge teması bölümünde olmuş. Simge teması bölümünde sembolik seçeneğine High Contrast eklenmiş bir başka seçenek. Onu tıkladığımız zaman buradaki düğmeler daha bir parlak hale geliyor. Sadece onlar değil, şu soldaki seçenekler ve sağdaki bu düğme görünümleri de daha bir parlak bir görünüme geliyor. İsterseniz bunu da kullanabiliyorsunuz. Ben yine Legacy'yi seçeceğim ve tamam diyorum. Bir diğer yenilik de bu sol bölümdeki panellerin yerini değiştirebiliyorsunuz. Buradaki düğmeyi tıkladığınızda panelin etrafında bir mavi renk oluşuyor, görüyorsunuz. Onu şöyle alıp mavi bir ekranın mavi bölüme sürüklediğimde bu paneli buraya alabiliyorum. Ya da bunu buradan alıp bu sağ bölüme bir panel olarak açılıyor. Yine bunu alıyorum. Bunu buraya aktarabiliyorum.
Bu panelleri sağa taşıyabiliyoruz bu şekilde. Ve buradaki alanı da şuradaki 3 noktadan tutup şöyle sola doğru dayarsam bütün düğmeleri sola dayalı bir hale getiriyorum. Bu versiyonda daha hassas ayarlamalar gelmiş. Onu da şuradaki Gaussian bulanıklığı bölümünden göstereyim. Bu fotoğrafta şu boyut bulanıklık vereceğimi farz edelim. Şöyle bakın. Böyle yaptığımda bulanıklık arttırıp azaltıyorduk daha önceki versiyonda. Şimdi bunu şöyle bu alana gelip böyle seçtikten sonra mouse'un kursörüyle geriye ya da ileriye hareket ettirebiliyorum. Ya da bunu Shift basılıyken de yapabiliyorum daha hassas bir şekilde. Shift'e basılı şu anda mouse'um daha hassas bir şekilde yavaş gidiyor ama daha hassas bulanıklığı ayarlayabiliyorum. Kontrole basarsam ise tab tuşuyla gittiğimiz gibi bir keskin, daha keskin bir ayarlama yaptırıyor farklı aralıklarla. Shift ile ise daha böyle hassas yapabiliyoruz. Buradaki bu numaralar bölümü işaretliyken de şöyle o numaraları silip istediğim bir numarayı verip hemen o numarayı ayarlayabiliyorum. Bu hassas ayarlama sadece Gaussian bulanıklığında değil, şuradaki bu matlık bölümünde de yapılabiliyor. Onda da aynı şekilde Shift'le yapıp bu şekilde hassas gidebiliyoruz ya da kursörle de gidebiliyoruz. Mouse'un topuyla da gidebiliyorsunuz böyle. Burada bir başka hassas ayar ise mouse'u şöyle kaydırıyorum, bakın dikkat edin. Ben yine de bu işlemi yapmaya devam edebiliyorum. Katmanlar bölümündeki bu ayara bakmadan fotoğrafta istediğim görüntüyü elde etmek için böyle gidip gelebiliyorum. GIMP programının bu versiyonunda daha hassas bu şekilde ayarlar yapılmış. Bu bütün diğer paneller içinde, diğer efektlerde de rahatlıkla kullanılabilen bir seçenek. Güzel bir seçenek olmuş.
Ölçeklendirme aracında burada Composite Preview, Preview Linked Items ve Senkronize Preview diye seçenekler eklenmiş. Bu ölçeklendirme düğmesiyle şu şekilde şöyle fotoğrafı küçültebiliyoruz biliyorsunuz. Burada Composite Preview seçeneği eğer seçili değilse şurada görüntü matlığı var çıkıyor. Bu görüntü matlığını ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle %50'lere getiriyorum. Bakın fotoğraf daha bir saydam hale geliyor. Bu seçenek iki fotoğrafı üst üste işlediğiniz zaman ya da iki grafiği alttaki grafiğe göre ayarlamak istediğiniz bir ölçü olabilir. Herhangi bir seçenek. Onu yaptığınızda bu Composite Preview seçili değilse bu görüntü matlığını bu şekilde ayarlıyorsunuz ve böyle fotoğrafın alttaki görüntüsünü de görerek küçültme ya da büyütme hangi işlemi yapacaksanız bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Composite Preview seçili ise matlık seçeneği aktif olmuyor. Dönüşüm araçlarında yeni bir düğme eklenmiş. Buradaki 3 boyutlu dönüşüm aracı. Düğmeyi seçip fotoğrafa tıklayınca 3 boyutlu dönüşüm aracının küçük bir penceresi açılıyor. Bunun 3 seçeneği var. Ufuk noktasına göre dönüşüm yapabiliyorsunuz. Ufuk noktası şurada işaretli. Bu konuma göre yapabiliyorsunuz. Ya da şuradaki açıya göre yapabiliyorsunuz. Bu açının seçeneklerini şurada ayarlayabiliyorsunuz. Sağ üst köşe mi, sağ alt köşe mi, merkezden dönüşüm mü? Canınız nasıl istiyorsa o şekilde dönüşüm yapabiliyorsunuz. Burada şuna dikkat edin. Unpinned Interaction eğer seçiliyse şurada bu düğmenin hiçbir işe yaramıyor gibi görünecek. Onun için onun önce seçili olmadığına dikkat edin. Şimdi ben bunu nasıl döndürebileceğimizi göstereyim. Merkez seçili şu anda. Şöyle fotoğrafı bakın merkezden böyle döndürüyor. İstersem böyle şöyle istediğim gibi döndürebiliyorum. Sıfırla dediğimde geri alıyor. Örneğin sağ üst köşeyi seçeceğim şimdi. Sağ üst köşeyi seçtiğimde sağ üst köşe sabit kalıyor. Şöyle ileri doğru gidersem fotoğrafı böyle döndürüyor. Şimdi sağ alt köşeyi seçeceğim. Bakın ya da Kenarı seçiyorum. Nasıl istiyorsanız öyle bu alanı seçerek fotoğrafta döndürme işlemini yapıyorsunuz. Burada diğer dönüşüm araçlarına da eklenen kırpma bölümü var. Ayarla bölümünde şurada fotoğrafın dışına çıkan bir bölümü görüyorsunuz. Hiç kesmiyor. Onu görebiliyorsunuz. Eğer kırp dersem onu göstermiyor. Sonuca kırp dersem şu şekilde bir görünüm veriyor. En boy oranı ile kırp dersem de böyle. Bu seçenek diğer bütün buradaki bu ölçme araçlarına eklenmiş. Ben bunu yine ayarlaya getiriyorum. Burada söz etmek istediğim yine öbür bir diğer seçenek de Unpinned Interaction. Unpinned Interaction bölümünü seçtiğimizde fotoğrafın üstüne tıkladığımda fotoğrafı şöyle bana istediğim gibi taşıma imkanı veriyor. Fotoğrafın dışına tıkladığımda ise fotoğrafı yine döndürmeye devam ediyor. Bakın şöyle döndürmeye devam ediyorum. Üç boyutlu dönüşüm aracı da bu şekilde çalışıyor. Sıfırla diyerek çıkıyorum. Katmanlar bölümündeki yenilikten söz edeceğim size. Katmanlar bölümünde daha önce iki katmanı birleştirmek istediğimiz zaman birleştirmek istediğimiz katmanın üzerine gidip sağ tuşla tıklayıp buradan aşağı birleştir seçeneğini kullanıyorduk. Aşağı birleştir seçeneğinin düğmesi burada şu panelin bu kısmına eklenmiş. Buraya yeni bir katman ekliyorum şimdi. Bu katmana ben şöyle bir daire çizip içini de boyayacağım. Hiçbiri diyerek seçimi kaldırıyorum. Bu iki katmanı birleştirmek istiyorsam sadece bu turuncu bu katmanın üzerine gittiğimde şu düğmeyi tıklayınca hemen ikisini tek bir katman haline getiriyor. Ctrl Z ile geri gidiyorum. Bu katmanın bir üzerine gittiğinizde Shift Ctrl ya da Shift artı Ctrl ile yapabileceğiniz seçenekleri görüyorsunuz. Ayrıca klavyenin Ctrl tuşuna basılı bir halde bu düğmeyi tıklarsam Katmanları birleştir isimli bir penceresi açılıyor. Burada birleştirme seçenekleri var. Gerektiği gibi genişletilmiş, görüntüye kırpılmış ve en alt katmana kırpılmış. Yalnızca etkin küme içinde birleştir seçeneği bir klasör içinde gruplandırdığınız katmanları etkileyen bir seçenek. Bu görünmez katmanlardan vazgeç seçeneği seçili ise bütün katmanları birleştiriyor. Bu turuncu katmanı kopyalayacağım şimdi ve bu ikinci kopyayı şöyle biraz sola taşıyacağım. Bu ortadaki katmanı da görünmez hale getiriyorum. Bu üstteki katmana geçiyorum ve onu birleştir diyorum. Birleştir dediğimde şuradaki görünmez katmanı birleştirmedi. Sadece görünen alttaki katmanları birleştirdi. Kontrol tuşuyla tekrar bu düğmeyi tıklıyorum. Görünmez katmanlardan vazgeç seçeneğini işaretleyeceğim. Görünmez katman da dahil olmak üzere katmanları birleştirecek. Birleştir diyorum. Bütün katmanları birleştiriyor. Görünmez katmanlar da dahil. Tekrar Ctrl Z ile geri gidiyorum. Katmanlar bölümünde bu düğmenin fonksiyonları bu şekilde çalışıyor. Katmanlar bölümündeki gelen yeniliklerden bir diğeri de kilitli katmanları birlikte hareket ettirebilmek. Burada benim 3 tane farklı renkte 3 katman halinde olan tekstim var. Bu tekstin en üsttekini tıklıyorum ve ben bunu istediğim şekilde hareket ettirip taşıyabiliyorum. Ya da şöyle ölçeklendirmeyi seçeyim. Ölçeklendirebiliyorum. Üçünü de aynı anda ölçeklendiriyor. Eğer burada Composite Preview seçili değilse bakın matlığı da gösteriyor. Ya da Preview Linked Items var. Preview Linked Items seçili değilse en üstteki katmanı büyüttüğümü gösteriyor. Şöyle bunu hatta küçülterek göstereyim onu. Şöyle küçültüyorum bakın. En üstteki katmanı küçültmüş gibi gösteriyor. Ölçekle dediğim zaman diğerlerini de birlikte küçültüyor. Ctrl Z ile geri gidiyorum. Preview Linked Items'i seçtiğimde hepsini birlikte küçültüyor muyum ya da büyütüyor muyum? Hepsini anında görebiliyorum.
Ölçekleyelim önce bir. Ya da bunu aynı şekilde döndürebiliyorum da. Şöyle bakın. Burada da Composite Preview ve Preview Linked Item seçili ise hepsi birlikte döndürüyor. Eğer seçili değilse sadece üst katmanı döndürüyormuş gibi gösteriyor. Dönüşüm dediğim anda hepsini birlikte yapıyor. Bir seçenek daha var. Synchronization Preview. Bunu tıkladığınızda da aynı anda senkronize ediyor. Ama bu bilgisayarınız eğer fazla güçlü değilse yorabilir. Çok büyük dosyalarda tabii yoracaktır. Katmanlar bölümündeki gelen yenilikler bunlar. Yeni versiyonda gelen bir diğer seçenek de simetri boyama. Onu da şurada pencereler bölümünden rıhtımlanabilir iletişim kutularına gidiyorsunuz. Oradaki simetrik boyayı seçiyorsunuz. Simetrik boyamada şöyle bir panel açılıyor. Bu panel burada, ben burayı seçtiğim için burada açıldı. Şurada da açılabilir sizinkinde. Bu şekilde ayarlamazsanız burada da açılabilir. Simetrik panel, boyama paneli bu. Burada hiçbiri aynala, döşeme ve mandala diye seçenekler var. Yeni bir dosya açalım. Simetri boyama işlemini burada göstereyim. Herhangi bir silgiyi seçiyorum. Hiçbiri seçeneğinde normal bildiğiniz boyama seçeneği var. Aynala bölümünde iki tane yatay, şöyle dikey bu şekilde boyama seçeneği oluyor. Buradan dikey ve yatayın yönünü de ayarlayabiliyorsunuz. Bunları istediğiniz gibi kaydırabiliyorsunuz. Aynala seçeneğiyle böyle boyama yapabiliyorsunuz. Döşemede ise herhangi bir seçtiğimiz silgide yaptığımız böyle deseni ekrana döşüyor. Onun da burada X ve Y konumlarını ayarlayabiliyorsunuz. Şuradaki dönüşüm seçeneği de bu yaptığınız desenlemenin arasındaki sıklığı belirliyor. Bir diğer seçenek de mandala. Mandala'da kaleidoskop seçeneği var. Kaleidoskop seçeneği daha önceki efektlerden de biliyorsunuzdur. Farklı güzel bir seçenek. Onu da böyle seçtiğinizde kaleidoskop efekti verdiriyor. Başka bir fırça seçeyim. Şöyle ya da şuradaki yaprakları seçelim.
Simetri boyama fırça seçeneklerini kullanarak farklı boyama seçenekleri sunuyor. Yeni versiyonda gelen yenilikler bunlar. GIMP ile ilgili sorularınızı videomun altında yorumlar bölümüne bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.